Merhaba arkadaşlar, Borsa Teknik Analiz kanalıma hoş geldiniz. Burada yaptıklarım sadece teknik analizdir, al sat tut tavsiyesi değildir. Sormak istediğiniz hisse varsa yorum kısmını yazabilirsiniz. RTA'dan başlayalım. RTA'nın günlük grafike bakalım. RTA bugün 43.24 kadar yükselmiş. Piyasa 42.20'de piyasa kapanmış. Mertürk indikatörü günlük grafikte al sinyal vermiş. MACD indikatörü al vermiş. Aylık grafike bakalım. RTA'nın aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. Biraz yakından bakalım. Şuraya kadar inebilir belki. MACD indikatörü alı tamamladıktan sonra satı geçmiş. Yıllık grafike bakalım. RTA'nın yıllık grafike bakacak olursak yıllık grafik sat vermiş. Sat sinyal vermiş. MACD indikatörü sat sinyali gelmiş durumda. Yani yarın 41-42 kadar inebilir. Yani biz önceki analizde yaptığımız gibi bizim destek noktamız 40-39. Eğer 40, yani 40'ın aşağıda kapanış yapsa arkadaşlar 38, 39 hatta 37'de kapanış yaparsa aşağı yön devam edebilir. 38, 37'de kapanış yaparsa aşağı yön devam edebilir. Yani o 40'ın altında kapanış yapmadıkça yani yükseliş, yani 41, 42 hatta 43, 40 kadar inebilir. Şöyle gidebilir. Eğer 40'ın altında kapanış yapsa düşebilir. 40'ını takip etmemizde fayda var. Belki yarın 40 kadar indikten sonra tekrar 42, 43, 44'e kadar yükselebilir. Güler Yatırım'a bakalım. Güler Yatırım'ın günlük grafike bakalım. Güler Yatırım bugün 13.60 kadar yükselmiş. Yani piyasa 13.30'da piyasa kapanmış. Mertürk indikatörü günlük grafikte al sinyal vermiş. MACD indikatörü de aynı şekilde günlük grafikte al sinyal vermiş. Aylık grafike bakalım.
Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de sat vermiş. Yani aylık grafik negatif. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafikte gördüğünüz gibi negatif sat vermiş. Yani yarın 13 kadar inebilir. 13 hatta 12.90'a kadar inebilir. Yarın 12.90 13'e kadar inebilir. Yani 12.80 kırılmadıkça buradan tekrar yani 13.60 13.70'e kadar yükselebilir. Yani yarın 13.80 kırılmadıkça, eğer 13.80 kırılırsa 13.60'a pardon 12.60'a kadar inebilir. Ya yarın şu an 13.30 demiş, 13'e kadar inebilir. 13 kadar indikten sonra tekrar 13.50 kadar yükselebilir. Yani 12.50'ni takip etmemizde fayda var. Eğer 12.50 kırılırsa aşağı yön devam edebilir. Aşağı düşüş devam edebilir. 13.50 kırılmadıkça 13 pardon 12.50 kırılmadıkça 12.50 kırılmadıkça şöyle 13.50 14 14.50 şöyle yükseliş devam edebilir. 12.50 kırılırsa aşağı yön düşüş devam edebilir. Bera'ya bakalım. Bera Holding'in günlük grafike bakalım. Günlük grafikte 10.40 kadar yükselmiş. 10.6'da piyasa kapanmış. Yani Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü sat geçmiş durumda. Aylık grafike bakalım. Aylık graf Mertürk indikatör sat sinyal vermiş. MACD indikatör aylık grafikte de negatif şu anda. Yani 30 Ekim'den itibaren bu da yükseliyordu. Yani ana tahtaları gibi. Şöyle düşmüş. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafik Mertürk indikatör al sinyal demiş. MACD indikatör satı geçmiş durumda. Yani düşebilir. Yani yarın 9.90 hatta 9.80'e kadar düşebilir. Yani aylık grafik negatif, yıllık grafikte negatif. 9.90, 9.80'e kadar inebilir. Yani Bera'da 9'unu takip etmemizde fayda var. Yani belki önümüzdeki hafta, eğer önümüzdeki hafta 9.50 yani pazartesi, salı, çarşamba 9.50 kırılırsa 9'a kadar inebilir. Belki 9'dan yükselişi geçebilir. Eğer 9 kırılmadıkça yükselişi geçebilir. Eğer 9 kırılırsa 9'unu takip edelim arkadaşlar. 9 kırılırsa 8'e kadar inebilir. 9 kırılmadıkça tekrar yükselişi geçebilir. Yani Mart'tan itibaren şöyle yükselmiş. 9 kırılmadıkça tekrar yükselebilir. 9'unu takip etmemizde fayda var. Arena'ya bakalım. Arena'nın günlük grafike bakalım. Günlük grafik 37.26 kadar yükseldikten sonra 35.50'de piyasa kapanmış. Aylık grafike bakalım. Mertürk indikatör sat sinyal vermiş. MACD indikatör de sat vermiş. Yani aylık grafik şu anda negatif. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafike bakacak olursak şöyle yükseliyor. Yıllık grafikte negatif. Yani nereye kadar inebilir acaba? 32 kadar inebilir. Eğer yarın 35 yarın düşerse, 35'ten düşerse 30, 35, 34 kadar düşebilir. Yani önümüzdeki hafta 32'ni takip etmemizde fayda var. Eğer 32 kırılmadıkça 32'den tekrar yükselişi geçebilir.
Şöyle gelmiş bu tahta. 32 kırılmadıkça 32 kırılmadıkça şuraya kadar indikten sonra yükselebilir. Eğer 32 kırılırsa önümüzdeki hafta Salı, Çarşamba 32 kırılırsa 30'unu takip edelim arkadaşlar. 32 kırılmadıkça buradan yükselebilir. Oyak Çimento'ya bakalım. Oyak Çimento'nun günlük grafiki bakacak olursak bugün 37.28 kadar yükselmiş. Pardon. Oyak Çimento bugün 8.28'e kadar yükseldikten sonra 7.98'e piyasa kapanmış. Mertürk indikatörü günlük grafikte sat vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafik Mertürk indikatör al sinyal vermiş. MACD indikatör alı geçmiş durumda. 7.98'de piyasa kapanmış. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafikte gördüğünüz gibi Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Al sinyal devam ediyor. Yıllık grafik pozitif şu anda. Aylık grafik negatif. Yani yarın belki 9.80'e kadar inebilir. 9.60'ını takip edelim arkadaşlar. Yarın 9.80'e kadar inebilir. Belki 8.5'e kadar yükseldikten sonra tekrar düşebilir. Pardon, 7.80'e kadar inebilir. Eğer yeni pazartesi önümüzdeki hafta 6.50 kırılırsa çok dikkatli davranmamızda fayda var. Eğer 7.60 kırılırsa 7.60 kırılırsa aşağı gidiyor. Yani 7.40 ya da 7.20 kadar gidiyor. Eğer 7.60 kırılmadıkça 7.60 kırılmadıkça şuradan tekrar yükselişe geçebilir. 7.60 kırılırsa aşağı gidiyor. 7'ni takip edelim. 7.10. 7.60 kırılırsa 7.10'u takip edelim. 7.60 kırılmadıkça yükselebilir. Tat Gıda bakalım. Tat Gıda'nın günlük grafike bakalım önce. 10.67'de piyasa kapanmış. Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de sat vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafik pozitif şu anda. Yani Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafik Mertürk indikatör sat sinyal vermiş. MACD indikatörde belki sat sinyali gelebilir buradan. Yani Tukaş, pardon, Tat Gıda 10.67 belki 10'u kadar inebilir. Eğer 9.80 kırılmadıkça tekrar yükselişi geçebilir. Eğer 9.80 kırılırsa durum değişebilir. Yani 9.80, 9.50, hatta 9'a kadar inebilir. 9.80 kırılmadıkça yükselebilir buradan. Tekrar yükselebilir. 9.80 kırılırsa 9'a kadar düşebilir. Yapı Kredi Kore'ye bakalım. Gayrimenkul yatırım ortaklığı. Önce günlük grafike bakalım. Günlük grafik. 4.36 kadar yükseldikten sonra 4.8'de piyasa kapatmış. Günlük grafikte Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al vermiş. MACD indikatörü de alı geçmiş durumda. Yıllık grafike bakalım. Mart'tan itibaren şöyle yükselmiş.
Yani belki 4'e kadar inebilir. Yani pardon. Şöyle 3.80'e kadar inebilir. Şu anda 4.8'de piyasa kapanmış. Yani gördüğünüz gibi yıllık grafik, aylık grafik negatif, yani yükselecek durumda gözüküyor. Yani yarın 4.10 hatta 4.20 kadar yükselebilir. Yani yarın 4.20 kadar yükseldikten sonra tekrar düşebilir. Yani yıllık grafik negatif şu anda. Belki 3.80'e kadar inebilir. Eğer 3.80 kırılırsa 3.50 kadar inebilir. 3.80 kırılmadıkça buradan tekrar yükselişe geçebilir. 3.80 kırılırsa 3.50'den yükselişe geçebilir. Yani 3.80, 3.50'ni takip edelim arkadaşlar. Eğer önümüzdeki hafta çarşamba, salı günü 3.50 kırılırsa 3'e kadar inebilir. 3.50 kırılmadıkça yükselişe geçebilir. Tektuğ bakalım. Tekrar inşaatı bakacak olursak günlük grafikte bakalım. 1.80'den inmiş. 1.80'den 1.70'e kadar inmiş. Mertürk indikatörü sat sinyali vermiş. MACD indikatörde sat vermiş. Aylık grafike bakalım. Tekrar inşaatının aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü belki şu kırmızı çizginin altından yükselebilir. 1.70. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafik negatif arkadaşlar. Belki inebilir. Şöyle 1.60'a kadar inebilir. 1.60. 1.60'dan yükselişi geçebilir. 1.60'ını takip edelim. 1.60'dan yükselişi geçebilir. Eğer 1.60 kırılırsa, 1.60'dan geçerse 1.40'ını takip edelim arkadaşlar.
1.60'dan eğer 1.60'dan geçerse, aşağı yön 1.60'dan geçerse 1.40 kadar inebilir. 1.60'dan geçmedikçe 1.70'den 1.60'dan tekrar yükselişi geçebilir. Yani 1.60'ını takip edelim. Kutbu'a bakalım. Kütahya Porselen. Kütahya Porselen Sanayi bakacak olursak günlük grafike bakalım önce. Günlük grafike bakacak olursak 39.89'a kadar yükselmişti sabah. Yani piyasa 37'de piyasa kapanmış. Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de sattı. Aylık grafike bakalım. Acaba formasyon yapabilir mi? Aylık grafike bakacak olursak yani ne zaman? Kasım 30 Ekim 28 27 Ekim'den itibaren şöyle 36 pardon 26 liradan 26 liradan 39 lira kadar kaç 13 lira yükselmiş. İyi, iyi gitmiş yani. Yani 39.80'e kadar yükseldikten sonra sat sinyali gelmiş. Yani sat sinyal devam edebilir mi acaba? Yıllık grafike bakalım. Aylık grafik negatif arkadaşlar. Düşüş devam ediyor aylık grafikte. Yıllık grafike bakalım. Kütahya Porselen'in yıllık grafike bakacak olursak bizim direnç seviyemiz, direnç noktamız kaç? 52 52.70 37 39.80'den düşüş yaptı. Düşüş devam edecek mi acaba? Yani Mertürk indikatörü al sinyali vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Yıllık grafik pozitif. Yani yarın 36 36 35'ten inmezse, yani 35'ten aşağı kapanış yapmazsa yükseliş devam edebilir. Yani yarın 39.80 40'ta kapanış yapsa yükseliş devam edebilir. Eğer yarın 35 36 35'te kapanış yapsa yani düşebilir. Hatta 30'a önümüzdeki hafta 30'a kadar düşebilir. Eğer yarın yani piyasa 39-40'ta kapanış yapsa, kapansa yükseliş devam edebilir.
Yani yukarı seviye 40'ını takip edelim. Aşağı seviye 36, 35'ini takip edelim arkadaşlar. 35 kadar inse düşebilir yani. Ulusoy Elektrik'e bakalım. Günlük grafike bakalım Ulusoy'un. Günlük grafik 53.35, 53.60'a kadar yükselmiş. Günlük grafikte Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de aynı şekilde. Aylık grafike bakalım. Aylık grafikte negatif sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de sat vermiş. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafik belki MACD indikatörü yükseldikten sonra satı geçmiş durumda. Mertürk indikatörü de aynı şekilde sattı. Yani yıllık grafik negatif arkadaşlar. Yani yarın 51, yani 50 49'a kadar inebilir belki. Eğer yarın 49 kırılırsa 40 kadar inebilir. Yani ya pardon 48. Yarın 49 48'e kadar inebilir. 48'ini takip etmemizde fayda var. 48'ini takip edelim. Eğer 48 kırılırsa yani durum değişebilir. 48 kırılmadıkça tekrar buradan yükselişe geçebilir. Eğer 48 kırılırsa, 48 kırıldığı durumda 44'ünü takip edelim. 48 kırılmadıkça yükselebilir. Gördüğünüz gibi aylık grafikte negatif. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.